GOE elektrikli motosiklet fiyatları ve özellikleri. Kolay şarj edilebilir elektrikli motosikletleri ile hayatı kolaylaştıran GOE, şık ve minimalist tasarımlarıyla yeni bir yaşam stili sunuyor. GOE, Bosch marka elektrikli motoru sayesinde hem karbon ayak izinin azalmasına destek oluyor, hem de sessiz sürüşe sahip olduğu için şehirde trafik ve ses kirliliğini ortadan kaldırıyor. Akıllı teknoloji ile donatılmış olan GOE motosikletleri, LED ön far, LCD gösterge paneli ile sürüş kalitesi ve konforunu üst seviyeye taşırken, LG marka taşınabilir bataryası sayesinde dilediğiniz yerde şarj edebilme imkanı sunuyor. GOE fiyatları ise şu şekilde: X2 modeli 83.900 Türk Lirası, X6 modeli 98.600 Türk Lirası, X6 Maksimum modeli 130.000 Türk Lirası ve X8 Maksimum modeli 136.000 Türk Lirası. İyi günler dileriz.